Hepinize arkadaşlar, bugün size bugün birlikte Lord X versus. Mario Mix oyunu videosunu çekeceğim. Animasyon sakın kaçırmayın. Yeşil tepeler. He? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün rings topluyoruz. Uy. Obili. Hoş geldin. Sana bir sürprizim var. He? Az önce ne oldu ya? Neyse ben devam edeyim en iyisi ya. Hadi gidelim arkadaşlar. Ha? Kuş ölmüş. Arkadaşlar. Milyonlarca kişi ölmüş burada. Neyse. Ben en iyisi devam edecek sanırım. Daha da ölmüş. Ö Ö Neyse. Ben bakmadan devam edeyim en iyisi. Bakmıyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Gözüm kapalı ilerliyorum. Gözüm kapalı hiçbir şey görmüyorum. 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 Gözüm kapalı görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Kapalı kapalı gözüm. Ha? Aa Sonic. Aa Sonic. Sonic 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 Sonic. Selam. Hoş geldin. İyi. Az önce ne oldu ya? Sonic midir bilmiyorum. Sonic miydi o bilmiyorum. Evet, oyun oynama eğlencesi başlasın. Gel buraya. Bunu nasıl buldun? Şimdi bunu öğreneceğim. Arkamda. Gel buraya. Bırak beni. Gel size buraya tutacağım. Hayır, tutamayacağım. Gel. Bana ne? Uçtu lan bu. Ha? Da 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 di da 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 di da da. Ne yapıyor lan bu? Allah Allah. Manyak. Da di da da di da di da di da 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 di da da di da da di da da di da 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 da. Ne oluyor ya? Hem güzelmiş. Devam edebilirim.
E, e, ölüyorum. Tut bırak beni. Şimdi gel buraya. Bu jumpscare değil. Yahoo. Ben Luigi. Hadi devam edelim. Poh. Bobili. Ha? A, o ne lan? Bu... Kalk üstümden. Hobili. Hobili. Lucas. Hoş geldin. O neydi lan? Neyse ben devam edeyim. Şuraya da çıkalım bari merdivenlerden. Bu nasıl merdiven ya? Dın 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 dın. Evet, Tails'ı öldürdüm. Ha? O neydi lan? Ana. Rings. Hadi gidelim. İşte fena olmaz. Hobili. Şimdi senin iç güclerini alacağım. Mario, Mario lütfen. Mario, Mario, Mario. Mario önce iş- işkence çekiyor. O ne lan, ne oluyor orada? Ne oluyor lan orada? Mario işkence çekiyor. İşkence Mario. Hah? Aha! Aha Lucas. Eh, Mario, abo. Lucas gel buraya. Kaçın. Lucas. Gel buraya Lucas. Gel. Kaçma lan. Gel buraya. Aa, koş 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 koş. Geliyor. Kaçın. Kaçın. Mobili. Lucas gel buraya. Uğraştırma beni. Ha? Burası ne lan? O ne lan? Aa, yardım edin. O ne oğlum? Bu nasıl bir Mario ya? Hadi dev gidelim. Ha? Ha? Luigi kazandı. Aa, o ne? Devam edecek. Selamet Doradirandan. Devam edecek. Oh, oh. Heh, o kim lan? Sonic mi o? Sonic kim geldi lan? Eh, çıldırdı bu. Ee, ben kaçıyorum. Sen Sonic misin lan? Sonic git lan. Ö, yeter ulan. Oh, al lan al şunu. Puçu. Oh gözüm. Şimdi bunu göreceksin. Pam. Hehehe. Oh, şimdi gel buraya. Oo, oo. Lan niye bağırıyor? Oo. Oh, öldüm lan. Sinirlendim ha. Al bunu. Oh. Al lan sen şunu. Va, Allah pua. Öl lan. Piu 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 piu. Fırr. Oh.
Aha ben geldim. Kafana vuracağım şimdi. Hobidi. Lan o kim? Hiç kimse bana vuramaz. Gel. Aa, öldüm. Öldüm. Heh, çok güçlü lan bu. Şimdi yedim ben seni he. Anladınız değil mi? Şimdi şöyle yapacağım. Şimdi o renk satacak. O beraberle beraber gideceğiz. Luigi kalacak. Ben niye buradayım ya? Allah Allah. Neyse ben gideyim. Evet, planım böyle. Şimdi yapalım. Vay, geliyor. Gel buraya Lucas. Hayır, geliyor. Ben minikim. Gel buraya, öldüreceğim. He, ha? Devam edecek. Devam edecek. Ha? Ne yapacaklar? V S başlasın bari. Ben ne yapacağım? Ben kaçıyorum. O. Gel buraya. O. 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 Ya. Yo. Vuçiya. O. E, bıraksana beni. O. Ya. O. Ye. O, yeter o. O. O al sana. O. Eh. Eh. Oh, yeter. Ha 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 ha. Artık işin bu son. Ha. Hayır. Hobili. O. E, ben küçük. Heh, tamam. Ha? Hayır, kaçın. Bu ne lan? Allah Allah, yem mi? Aha şimdi şimdi. Ha, o ne lan? Ben bir şey yaptım. Uga. Aha. İşte tam zamanı. Gel bakalım. Puya çu ça. Hu ça çu ça. U. Hadi beni öldür. Oo. Sonic the Hedgehog. Hey, sen bu videoya abone oldun mu? Çabuk. Şu kadar saniye var. Abone olman gerekiyor. Like at, bildirimleri aç ve yorum yap. Çabuk yap, çabuk. Çabuk yap yoksa yiyeceğim ben seni. Angelus Zone. Aa, ah, işte benim alanım. Aha. Burası neresi lan? Allah Allah. Ehe. Şimdi gel buraya. Burası neresi lan? Allah Allah. Aa, biri ölmüş. Allah rahmet eylesin. Bu kim lan? Bir şey bu. Ha? Sonic yok. Sonic yok. La Sonic nerede? Saklamaç mı? Aa, aa. Bırak lan. Hı? Nerede lan bu? Aha. Gel buraya. Ha? Nasıl lan?
Da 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 di da da. Bu eğlenceli değil. Ya ya aha o. Vay yeter lan. Kesin lan bunu. Ya bu ya bu. Ha, nerede lan bu? O. Ha, al lan. Lan yeter. Lan yeter. Lan o. Oh, hi, hi, vuramadı ki. O, o lan. Al öl. Öl lan.
Evet.
Ah, ah, yeter lan. Ha, ah, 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 yeter lan. Ya, ya, ah. Hehehe, dövsene. Ya. Ya. Ha? Dijital halüsinasyon görüyorum bari. Bu ne? Lan dijital halüsinasyon görüyorum ben galiba. Yok abi doğru.
Di da da di da da di da da di da da di da di.
O ne lan? O ne lan? Dedi ta. Şimdi gelin buraya. Hayır, Glitch Tails. Glitch Tails mı? Gel buraya. La. Eh, koşmam gerekiyor. Ben koşuyorum. Geliyor. Dere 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 dere. Hayır, abi beni yakalıyor. Aa! Aa, ciddi olamazsın. Nerede bu? Aa, arkamda. Aa! Ha? Gel buraya.
Ya Allah Allah, ne oluyor ya? O ne lan? O ne?
İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.